6 Şubat'a 3 kala acının merkez üssündeyiz. Parti tarihimiz açısından, grup tarihimiz açısından istisnai. Kayıpların, acıların parti meclis üyelerimizle meclis milletin bağrının ta kendisidir dedik. Kürsüyü sırtlandık, Kahramanmaraş'a sizin bağrınıza geldik. Günün erken saatlerinde gittiğimiz her şehirde olduğu gibi deprem şehitliğimizi ziyaret ettik. Anne bir tarafta, baba bir tarafta. 8 yaşında büyük babanın yanında, 6 yaşında ortanca annenin yanında, o 5 kişinin ortasında 2 yaşında bebe yatıyor. Bu büyük acıda resmi rakamlarla 53.537 kaybımız, 107.000 yaralımız vardı. Allah bir daha ne Kahramanmaraş'a ne milletimize böyle bir acıyı bir daha yaşatmasın inşallah. Bu konuda muhalefet görevimizi yapmaya devam edeceğiz. Eksikleri söyleme, uyarma sorumluluğumuz vardır. Ancak genel vaziyete bakınca, son söyleyeceğimi ilk söyleyeyim. Kahramanmaraş'a bakınca, deprem bölgesine bakınca, ülkedeki emeklilerin durumuna bakınca, çalışanların durumuna, çiftçinin durumuna bakınca, gençlerin durumuna bakınca, elbette milletin verdiği görevle bir muhalefet sorumluluğumuz vardır. Ama memlekette hal böyleyken artık en kısa sürede iktidar olma sorumluluğumuz vardır. Bunun için de nasıl Kahramanmaraş'ı yeniden kalkındıracağımızı gölge kabinemizle birlikte Maraş'ta ve artık nasıl sorunlarımızı çözeceğini, yıkımdan kurtulmuş, salgın hastalıktan bir ülkeyi nasıl ayağa kaldırdı? Bu ülkeyi Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında depremin yarattığı sorunları biz bu felakete iktidar mı vardı? Ne yapsın daha? 2 yıldır iktidardalar ama depreme hazırlık kolay. İktidar döneminde yakalamadık biz bu depremi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e tek başına koalisyon ortağı iktidarda olan bir ne lazımsa. Ne vardı biliyor musunuz? Toplumsal rıza tamdı depremle mücadele, depreme hazırlık için. Diğer taraftan para ve kaynak da hazırdı.
O günlerde iki yıllığına, iki yıllığına deyip başlayıp bugüne kadar 26 yıldır Tayyip Erdoğan'ın sürdürdüğü sırf depremde harcasın diye para verilmiş. Maliyeti kendileri açıkladı 40 milyar dolar. Devraldığı Türkiye'den 132 milyar dolar. Para da gani. Yani Erdoğan'a vermiş ve o gece da mesaj çektik. İlk bulduğunuz vasıtayla deprem bölgesine gidin, görev dağılımını yapıp sahada. Kulağımızda 3 gün boyunca ordu neredeydi? Bir talimat bekledi. Bir talimat. Çıkarıp da ölenler bu rakamda değil. 10.528 kişiyi Mehmetçik çıkarıyor ve yaşatıyor. Çıkarlarsa yönetime el koyarlar vehmiyle, iktidarı elimden alırlar korkusuyla 3 gün 3 gün kiminiz Facebook'tan yazdınız, kiminiz enkaz başında bağırdınız, kiminiz gittiniz valinin yakasına yapıştınız. Basit bir oranla zamanla teknoloji de artmıştır, iletişim artmıştır. Bu 53 bin kişinin en az 33-35 binini Mehmetçik en kritik 24 saatte, takip eden 24 saatte, o 72 saatte kurtarabilecekken o Mehmetçiği bir vehimle, korkuyla içeride tutanlar bugün bu milletin yüzüne nasıl bakıyorlar, ben de buna utanıyorum. Asrın beceriksizliği ve asrın pişkinliğiyle karşı karşıyayız. CHP'ye oy verirseniz, o lafı ilk duyduğumda böyle, oyu başkasına verirsiniz, onlar işi öğrene kadar bir yıl geçer, bunlar yapamaz dedi. Şimdi diyor ki bize bu evleri yapamaz dediler. Bir yılda bu evlerin yapılacağını söyleyip o istemek, insanları kandırarak o istendi ve o istenen oyların sonucundaki iktidarı yaşıyoruz şu anda. Dün ağladı adam. Lastikçiyim ben dedi. Şimdi yeniden iş buldum ama eve eşya alacağım. Mecliste, komisyonda ve Murat Kurum diyor ki gidin deprem bölgesine. Ben 60 bin lira ömrümde görmedim, nasıl çıktı? Ortalama 20. Gaziantep'te sordum. Yarın yine meydandayız. Burada